Yolların Sesi Seger sunar.
O zaman ben zaten ben dedim bak.
Tamam, sen zaten her şeyde sensin zaten.
Ama <laughs> zaten her şeyde benim ya.
Sevgili seyirciler, her şeyde Tunay Torun gördünüz.
Yani.
Yani ego başladı.
<laughs>
Egodan kibire geçtik. Oradan arabaya geçtik. Her şeyi en iyi Tunay biliyor.
Ben ben diyorum.
Oda Arkadaşı programına hoş geldiniz.
Oda Arkadaşı programına hoş geldiniz.
Evet.
Ben daha iyi söyledim.
<laughs> Eyvah eyvah. Süper.
<laughs>
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet. Bu soru, ilk sorumuz geliyor.
Evet.
Sadece bunu bile gösteriyoruz değil mi?
Evet. En yakışıklı kim?
Evet.
Oo.
Evet.
Sen ne yaptın?
Ben de seni yaptım. Sen beni mi yaptın?
Tartışılmaz.
Ya ayıptır ha.
Niye?
E sen benden yakışıklısın.
Yok.
E abi doğrucu olacağız ha burada. Böyle şey gönül almak için değil. Ben sen dedim.
Yok yok. Daha iki gün önce geziyordun odaları, ben mi bu mu, ben mi şu mu, ben mi o mu?
E, e tamam da abi.
Sen herkesten yakışıklısın zaten.
E şimdi göz var nizam var yani. Sen benden daha yakışıklısın yani.
Yok yok sen sen.
Ben mi?
Evet.
E tamam, teşekkür ederim.
Onun da farklı bir tarzı var.
Çok farklı.
Evet. En tatlı kim?
Aynı şeye geliyor.
Tony tatlı
Aynı değil.
Niye?
Bence.
tatlı.
Sen.
E şaka şaka espri falan dersek
Sempatik. Evet.
O zaman sen.
yani ben.
<laughs> Ama ben yazmıyor.
Evet.
Ben olsun.
<laughs> Barış çok tatlıdır ya kendisi.
<laughs> E sen niye abi hep beni diyorsun ya?
Sen çok tatlısın, ne yapayım?
E sen ben yakışıklı benim, tatlı benim.
<laughs>
Kapat abi kadrajı programı ya.
Tamam hadi devam.
Evet. Kim daha cimri? Eyvah.
Ben Tunay'ın elinin açık olduğunu gördüm. Ama o benim elimin açıklığını daha görmedi. Bir şey ısmarlayamadım. Ben o yüzden Tunay diyorum.
Ben de ama yani bunu söyleyeyim, Barış cimri değildi. Ama şimdi kendi yok kendisi açıkladı.
Biraz tutumlu.
Daha bana bir şey yapamadı daha, o yüzden şimdilik
Bir şey yapamadım daha.
Evet, en kısa sürede.
böyle. Şimdilik böyle ama cimri değil.
Ama sen kendine demen lazım.
Ama sen gö- sen gösteriyorsun yine.
Ben yapman lazım.
Sen, sen işte.
Sen beni mi kabul ediyorsun? Kend, böyle, ben sen dedim.
Niye sen ne yazdın? Ben mi?
Evet.
Niye ben?
Evet, sen yaptın bana yapacağını, bir kahvaltı bir yere gitmiştik orada.
He, o, ama en cimri diyor.
Ama işte en kim daha cimri?
Kim daha cimri?
He, ama ben diyorum ki sen cimri değilsin.
O zaman ben diye göstermen lazım.
Ben diyorum ki bak ben diyorum ki Barış cimri değil. Ama şimdilik, çünkü daha bir şey yapmadığı için bana şimdilik o.
Evet.
Ama cimri kesinlikle değil.
Evet.
İyi mi?
Doğru. Güzel.
Tamam.
Tamam, bunu beğendiyse devam edebiliriz.
Tamam.
Kim daha şık giyinir?
Tunay'ın öyle güzel bir giyinişi var ki yani
O da zaten beni gösteriyor.
Allah'tan var ya Adidas'tan Nike çıkmış ya. Yoksa var ya bunlar giyinmeyi bilmiyor. Sürekli böyle şey geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Kalite kalite giyinip geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi biz idmana geldiğimiz zaman yani rahat takılıyorum böyle. Spor eşofman falan giyiniyorum. Bu da bana sallıyor niye böyle geliyorsun diye. Yani çok rezil giyiniyorum falan diyor. Kendisi ama aynı.
Ama bak yine ben sen dedim yani. Ben çünkü hep eşortman giyiyorum.
Evet, çünkü ben
Sen böyle acayip acayip giyinimlerde bulunuyorsun yani.
ya arada bir tabii.
Tamam, bu ben sen diyorum.
Evet. Kim daha komik? Neden?
Sen ben mi yazdın?
Evet.
<laughs> Ya bence komik yani. Akşamları top- toplandığımız zaman anlatıyor, espri yapıyor. Çok fazla değil ama yapıyor yani.
Şu andaki ciddi duruşundan
Benim be- be- benim benim de benim de Türkçem çok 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 iyi olmadığı için ben sadece dinliyorum yani. Gülüyor, seviyor.
Tunay, Tunay da iyi espri yapıyor da biz Türkiye'de büyüdük tabii.
İstemeyerek.
Türkçemiz daha iyi olduğu için.
İstemeyerek bazen güldürüyorum ben de, değil mi?
Tabii tabii. Dün güldürdü mesela bizi. Kardeşimiz sağ olsun ama yani benim zaten benim yani <laughs>
nasıl güldürdü merak ettim.
<laughs>
Hadi bakalım.
gırgır şamata yaptı. Bir şeyler anlattı. Arkadaşlarıyla yaşadığı bazı şeyler anlattı. Güzeldi yani ama Türkiye'de yetiştik abi biz. Yani nasıl söyleyeyim? Ben normalde zaten bu tarz şeyleri yapabilen biriyim yani. Espri kabiliyetimin vücut
Oldun.
Üst, üst düzey olduğunu.
vücut hareketleriyle falan üst düzey olduğunu, takım içerisinde böyle insanları güldürebileceğimi arkadaşlarım da söyler yani sorarsanız.
<laughs>
Ben diyorum o yüzden buna. Sen ne dedin?
Ben sen dedim zaten.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Sonucu bulduk. Tabii az önce bu sorunun cevabını bulduk ama kim daha çok konuşur?
Yine sen. Sen çok konuşuyorsun.
Ben.
Eh.
<laughs> Salladı.
Bu takımın en, es- en sessizi benim ya neredeyse.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Susar ama yeri geldiği zaman hep haklıdır yani.
<laughs> Haklılık meselesi farklı.
Evet.
Hep haklı.
Bence ben sen diyorum.
Tunay mı diyorsun?
Niye? Ben hiç konuşmuyorum ki.
Evet ben nasıl konuşmuyorsun?
Hangi konuda?
Abi makine gibisin ya.
Yok, yalan, yalan değil.
Yalan mı?
<laughs> Yalan, yalan değil ama bence sen yani.
Oo, oo. İftiralar başladı.
Bir
Evet.
Sevgili seyirciler, iftiralar
şey söyleyeceğim.
Sertleşmeye başladı.
başladı.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Sertleşmeye başladı.
Sen sürekli haklı olmaya çalışıyorsun yani. İstersen herkese sorabilirsin.
Tamam soralım.
Sürekli haklısın. Sürekli sen evet böyle olması lazım. Yok şöyle olması lazım.
Ben ben öyle şeyler söylüyorum. Ben az konuşuyorum abi. Ben Tunay benden daha çok konuşuyor. Benim gördüğüm.
Ya bu, o zaman öyle olsun. Yine haklı çıktı bak.
<laughs>
<laughs>
Kim daha düzenli?
Ya, ya bu futbolcuya sorulmaz abi bu soru ya.
Ne konuda? Ne konuda?
Hiçbir futbolcu bence düzenli değildir ya.
Ne konuda?
Düzenliyim diyorsa da bence
Yani kend o da ne bileyim hayatı olarak erken uyanmak.
Odada mı falan mı yani? Valla e, düzenli hayat yani.
düzenli hayat.
O da olabilir ama mesela derli toplu olmak. Bir yere bir şeye bir yere koyduğun zaman onu bulabilmek.
Ben mesela çok dağınığımdır.
Ben ben diyorum. Ama şeyle alakalı hani Barış da öyledir de ben mesela yok şey konusunda mesela uykuma dikkat ederim.
Ben öyle değilim.
Dinlenmeme. O tür şeylere
O, o, o tür şeyler de var
O,
o tür şeylere
tabii.
ta- o, o tarz şeyleri ben de yapıyorum.
di- dik ya işte ben de diyor e, mesela odaya girdiğin zaman kötüdür yani dağınık.
Ama dağınığım ben. Hiç düzenli değilim. Hiç. Ya ben eşya konusunda dağınığım. Benim normalde mesela ailemi İstanbul'a götürdüğümde mesela orada bıraktığımda bir hafta on gün falan <laughs> Bursa'ya geri döndüğümüzde hanım diyor ki burada on kişi mi yaşadı mesela?
Yani mesela. Bende de öyle olur.
Eşortman masanın üstünde bilmiyorum atıyorum kitaplarım öbür masanın üzerinde. Dağınığım ya o konuda dağınığım yani.
Yo ama geçen ben mesela iki hafta tektim evde. Gayet toparlıyordum ya. Bulaşıkları falan yapıyordum.
O zaman ben
Oo.
He.
sen diyorum abi.
Ben zaten ben ya.
He?
Zaten ben.
Tamam ben de sen dedim.
Evet. Ee, bu sorunun cevabını ben de çok merak ediyorum. Kimin sesi daha güzel?
Benim sesim daha güzel. Benim sesim daha güzel.
Ben şarkı söylemem çok ya.
Ben de şarkı söylemem de Allah'a hamdolsun güzel bir sesim var yani.
Ama
Burada herhalde Kur'an okuyamam ama bugün şey olduğu zaman inşallah okuruz yani. Benim sesim güzel yani. Burada mütevazı olamayacağım yani.
yok güzel sesi var.
Dün
Yan, o- yan odada kaldığı için duyuyorum ya.
dün söyle söyle dün dün akşam tam geldik konuşuyorum dedim ki benim sesimi hiç duydun mu sen dedim. Dün diyor namaz kılarken duydum seni diyor zaten. Duydu yani.
Evet.
Evet.
Güzeldi.
O yüzden hemen ben de bakayım.
Ah.
Teşekkür ediyorum.
Kim daha iyi yemek yapar?
Ben sen diyeceğim ben sıfır Tuni. Ben yumurta bir yumurta yaparım.
O zaman o zaman ben diyeyim ben.
Ben bir yumurta yaparım.
Ben de sucuklu yumurta.
Ben sucuklu yumurta hiç yapmadım.
Ee, Ben sucuklu ve ek
Genelde zaten bu sorunun cevabı ya tabii ne yemek yapıyorsun diye soruyoruz. Sucuklu yumurta ya da yumurta kırmak olarak cevaplanıyor.
evet, gelmiyor.
Yumurta kırmak yemek yapmak anlamına gelmiyor ama en
Aa,
O zaman sıfır.
azından
Çünkü çünkü yani sağ olsun eşim Mardinli.
kıyas olarak yapıyoruz ya şu anda.
Yani çok güzel yemekler yapar. Bana hiç düşmüyor o iş ama hiç de yapmadım açıkçası. Denemedim.
ben de yapmadım. Ben Almanya'da bir defa makarna yapmayı <laughs> denedim. O da rezil oldu yani. Yok yapamıyorum.
Kettle'da yapmaya çalışmışsın galiba. Öyle bilgiler geldi.
Ee, bir şeyin
Ne yaptın?
<laughs>
içerisinde yaptım acayip mak- makarnayı şeyin içerisinde yaptım.
Ne?
Kettle'da yapmaya çalışmışsın.
Kettle'ın içinde yaptım. Acayip kötü oldu.
Dünkü sushin de güzeldi.
<laughs>
Dün sushi yedi bu. Wasabi biraz abarttı galiba.
Abi ben ne bileyim wasabi masabi. At biraz
Neyse boşver.
Uzak Doğu mutfağına meraklı mısın Barış abi?
doldurdu. Yok.
<laughs> Tamam.
Ne gelirse yerim ben.
Kim daha zeki?
Bu zor bir soru ya. Ama neye göre zeki?
Abi işte mesela şu an daha kendisini iyi ifade edebilen birisi.
Ben onu ifade, ben kendimi iyi ifade edemem mesela bazen.
Hayır, ben sadece kıyas olarak yani bir sonuç göstermek açısından şu anda hemen
Mesela ben şunu söyleyebilirim. Ben kitap okuyayım şu an. Mesela ben size <laughs>
Anlat anlat.
ben kitap okuyayım. Yarım saat sonra yüz sayfalık bir kitabı size özetleyebilecek kadar kapasitem var yani. Böyle derin güzel
farklı özellik olarak.
Ya bu sadece bir özellik ama ya.
hatlarıyla ama ya bu tamam işte bunu yapabilirim.
Bazı kişiler aklında tutabilir, bazı kişiler tutamaz yani.
Ama kendimi ama zekilikten bahsediyor abi. Zekilik de bir kitap okumanın bir değişik bir ürünü yani.
Tabii fut, saha dışındaki bir şeyden bahsediyoruz.
Sağ dışı. Zeki. Ya çoğu arkadaşımla mesela ben konuştuğumda şunu böyle yapalım mı? Böyle böyle mi olsun dediğimde genelde ben benim dedi yani
Çözüm üretebilme
Ama bu
çözüm üret. Onu yapmaya çalışıyorum ben.
kabiliyeti. Burada tabii bir şeyler göstermeniz gerekiyor şu anda. Sen mi ben mi?
ya şimdi ben diyeceğim kendim. Çünkü
Ya bana egolu diyen adama bak, ben diyeceğim çünkü diyor. Sabahtan beri ben konuşuyorum.
ya niye be, ben de çözebilirim arkadaşlarımla öyle şeyleri yani. Bu bir şey değil ki.
Neyi çözüyorsun? Bir en son çözdüğüm bir olay anlat, ben de bir çözdüğüm olayı anlatayım ki halk, seyircimiz karar versin.
Sen sen anlat. Sen sen anlat.
Abi benim ya bak ekmekçiye ekmek satıyor ya.
Ya anlat hadi. Ya anlat.
Dur hemen düşünüyorum.
Ya bak işte olay bitti ya.
Çünkü çok çok olay hallettim.
Çok uzun sürecek.
Çok olay.
Ya boş ver ya.
Şimdi hangisini anlatayım onu düşünüyorum.
Tamam sen haklısın hadi. Hadi. Çünkü hep haklı olur kendisi. Egosu hiç yoktur. O yüzden hadi sen.
<laughs> Tamam ben ben de ben diyorum abi.
<laughs> Oo.
Ben de ben diyorum.
Boş ver kalsın böyle.
Evet.
Peki.
Hadi ben dedim.
Kim daha dedikoducu?
Bunu hiç sormayın.
Oho.
Bunu hiç sormayın.
Kesinlikle sen.
Bak.
Dedikodu yapmayız çok açıkçası. Yani şey konusunda hani kötü anlamında.
Evet evet. Yok. Ya biz şakalaşıyoruz sadece.
Hani böyle hani mesela şeyi konuşuruz ve takımda hani paylaşmak değil yani birinin hakkında kötü konuşmayız.
Paylaşmak diyelim.
Çünkü bize bize yakışmıyor o şeyler.
Evet. Evet.
Ama böyle ne bileyim bunu daha yapa, böyle yapsak daha mı daha iyi olur mu? Şunu bunu değil mi?
Evet.
Ha daha çok öyle. Yani kimsenin hakkında yok bu çok kötü, yok bu çok iyi yani böyle o niyetle dedikodu yapmayız yani.
Evet, o zaman kağıtları dik tutuyoruz böyle.
Böyle mi?
Böyle mi?
Evet.
Tamam.
Aynı anda tuttuk.
Yani güzel dedikodu yapacağız.
Ha şu da bu da bu şeyi kaideyi bozmasın. Herkes hani bu sorulara belki klişe cevap veriyor. Biz şey yapmayız falan. İnsanız nihayetinde hata üzere yaratılmışız. Sinirlendiğimiz zaman, çok kızdığımız zaman, idmanda tartıştığımız zaman ağzımızdan bazen kırıcı kelimeler çıkabiliyor. Bunu da söyleyelim yani.
Futbolun bir parçası bu.
Tabii futbolun bir parçası yani.
Kim daha çok sosyal medyada vakit geçirir?
Ho Tunay Torun.
Hayır. Kesinlikle.
Abi bak bak bir şey sorabilir miyim?
Daha dün üç saat krampon falan bakıyorum dedin ya. Dün üç saat ben ben ne yapıyorum biliyor musun?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bak bunu söylüyorum açık.
Evet. Tamam.
Mesela YouTube'dan video falan izliyorum. Mesela atıyorum ben oyun oynamayı seviyorum böyle PlayStation'da. Fortnite videoları ya da Call of Duty videoları böyle izliyorum. Zevk, zevk alıyorum yani izliyorum.
E sen beni kramponla mı vuracaksın?
Ama sen üç saat krampon izledi ya.
Bak krampon diyorsun. Bak. Bak Tunay Torun'un bak arkadaşlar şimdi hiç uzağa gitmeye gerek.
üç saat.
Telefon yanında mı kardeşim?
Evet.
Benim de yanımda. Instagram'ı açalım, ters çevirelim.
<laughs> Instagram ne ya?
<laughs> Instagram'ı açalım. Şeye koyalım mesajlar bölümüne veya başka bir şey bölümüne.
Önemli değil.
Bakalım hangimiz daha çok arkadaşlarıyla konuşuyor, sürekli yazışıyor.
Ama bu ne, o anlamına geliyor mu?
Tabii abi sürekli vakit geçiriyorsun.
Yani gelebilir tabii.
Niye sürekli?
Ben bir bakıyorum.
Ben belki beş saniye cevap veriyorum çıkıyorum.
Ben bir bakıyorum Kerim'le
Ha.
He.
mesajlaşıyor. Bir bakıyorum.
Bu üç saat, üç saat dün krampon bakıyor Instagram'da.
E tamam abi ayağıma göre krampon.
üç saat.
Ben buna Tunay diyorum. Kesin Tunay. Bak kesin Tunay çünkü çok gördüm.
Evet.
Trabzon'a deplasmana gidiyoruz. Tunay telefonla oynuyor. üç beş dakika bir yere bakıyor. altıncı dakika Amsterdam'da. On... <laughs>
<laughs> Instagram.
Bursa'ya dönüyoruz. Otobüsle bir yere gideceğiz mesela. Maçtan döneceğiz. Ben hiç maçta hiç gerçi Bursa'da giderken hiç yan yana oturmadık, görmedim ama eminim ki orada da o, oynuyordur.
Evet. Daha iki dakika önce ne diyor bak şimdi ne diyor.
Tunay Amsterdam'da daha fazla abi.
Ama tamam sen...
Evet.
Mesajları gösterebiliriz. Bak ben açık Hodri meydan diyorum.
Ama öyle öyle şey yapamazsın ki.
Nasıl?
Kıyaslayamazsın ki. Belki arkadaşlarım bana WhatsApp'tan yazmıyor, oradan yazıyor.
E tamam sen de oradasın.
O zaman çok mu girmiş o hani çok mu vakit?
Vakit ora, o, orayla alakalı değil mi abi soru? Vakit geçirme.
Yani orayla alakalı olduğunu söylememiz lazım.
Ee, ya?
Tamam sen haklısın.
Tunay. Yok sen haklısın değil. Ben yap ben.
Şu ana kadar belki e, izleyenler görmüştür Barış hiç haklı çıkmak istemiyor bir konudan.
Onu ben yap.
O yüzden o yorumu size bırakıyorum yine.
Onu onu Tunay yap. Onu ben yapar mısın lütfen?
<laughs> Ya ben.
Ben yap. Evet, teşekkür ederim.
Burada ben bir soru sormak istiyorum. Kim daha uyumlu?
Eşlerimize karşı mı?
Hayır. Sosyal ilişkiler, işte arkadaşlık ilişkileri.
Ben.
Kim daha uyumlu?
Ben.
Tunay'dır tabii. Ama ben açıkçası ben yani Tunay gelmeden önce de ben böyle fazla şey yapmazdım böyle hani nasıl söyleyeyim?
Ben. Ben böyle diyeyim.
Yani benim herkese frekanslarım uyuşmaz. Az çok siz de tanıyorsunuz beni. Tunay kardeşim geldi. İyi bir ikili olduğumuzu düşünüyorum.
Ben biraz ikili olduk ve bunu biraz açtım değil mi o konularda biraz?
Evet. Evet biraz rahatlattı beni. Artık rahat rahat ben de konuşmaya başlıyorum.
Biraz rahat.
Normalde sessiz sakin biriydim.
İlk geldiğimde böyle hiç konuşmuyordu, oturuyorduk kenarda. Böyle bir başladık biraz böyle konuşmaya.
Evet.
Sonra bayağı açıldı. Şimdi biraz frenlemem lazım.
Evet.
<laughs>
Daha da kötü olacağım.
<laughs>
Peki. Bu so- cevap et, e, merak ettiğim cevaplardan bir tanesi, kim daha iyi araba kullanır?
Ya Tunay Almanya'da büyüdü abi. Şimdi Mercedes'in göbeğinde büyüdü bu adam. <laughs> Kalkıp şimdi ben Türkiye'de Doğan'la Leon'la artistlik yapamam bu arkadaşa.
Ya ne alaka ya?
Nasıl ne alaka abi? Ben şimdi e, e kardeşim biz küçükken başladığımızda bu işlere herkesin yaptığı gibi genel
Ya şoförlüğü arabayla mı kıyaslıyorsun? İşte kö atıyorum kötü arabayla ama daha iyi öğreniyorsun şoförlüğü.
kötü arabadan bahsetmiyorum ki ben. Benim yaşantım böyleydi abi. Biz Broadway'lerle başladık bu araba işlerine yani.
Tamam biz de hemen Ferrari'ye falan binmedik ya.
Ferrari'den bahsetmiyorum. Mercedes'e binmedim abi. Senin ilk araban ne?
Audi.
E Audi işte bak adı üstünde Audi.
Ama
Seninki ne?
Benimki Broadway yani.
senin kendi senin.
Evet, Renault Broadway. Bu şimdi hmm, bipleyecek misiniz?
Şu an ne kullanıyorsun?
Reklam şey var mı?
Bilmiyorum, belki keser arkadaşlar.
B M W beş otuz i.
Güzel.
Sen kendinkini de söyle.
Mercedes C L A çok kötü eski model.
Kaça satıyorsun?
Sana.
Yok yok seyircilerimize.
Ya o satılmıyor. Onda bir güzel şeylerim var ya.
Neyin var?
Anlar.
Benim de güzel anılarım var ama abi bir şeyler yapalım ya, bırak şu
Ya şoförlük
Kim daha
kağıtları.
konusunda böyle söyleyeyim.
şoförlük konusunda?
Yani
Yani
Kim daha uzun yol yapmıştır? Yani daha fazla kilometre yapmıştır arabayla.
Tunay daha çok yapmıştır. Almanya, İtalya, Belçika değil mi?
yo ama ben eskiden mesela e, Stuttgart'ta oynadığımda Hamburg'a baya bir mesafe var. yedi yüz sekiz yüz kilometre. Gittim geldim falan, o yüzden belki ben bilmiyorum.
Abi ben Hatayspor'da oynadım. İzmir'de oynadım. Ee, Gaziantep'te oynadım.
Hep arabayla mı gidiyordum eve?
Hep sezon sonları genelde arabayla gidip geliyordum ama Menemen'de oynadığım süreçte İstanbul'a sürekli arabayla gidip geliyordum. Uzun yol bu bir.
O zaman Barış hadi.
Hatay'da iki buçuk yıl oynadım. iki üç defa arabayı götürdüm getirdim. Antep'te oynadım üç sene. Oraya da götürdüm getirdim. Ben, ben mi dedim?
Evet.
Hadi ben diyorum.
Evet.
Ama daha çok mesafe katma şeyle daha iyi şoför olmak biraz.
Ama bak bu sene iki senedir de iki senedir de Bursa'dayım.
Ya, hani bir çözüme ulaştırmak açısından
Ama bak ben hızlı,
O
söylüyorum.
hız, hızlı sürmem arabayı.
zaman şöyle şöyle söyleyeyim, ben bir şey söyleyeyim. Mesela Almanya'da çok böyle kurallara e, uyman gerekiyor.
Evet, kurallara riayet açısından da mesela değerlendirelim.
O zaman o zaman ben mesela.
Ya,
Çünkü Almanya'da baya böyle kurallar yani baya şey sert.
tamam abi ben çok ceza yedim yani.
Yani onu ya o yok deme, yok onu demek istemiyorum ama diyorlar ya şoförlüğü kim kimin şoförlüğü daha iyi diye.
Onu mu söylemeye çalışıyorum? Ya benim şoförlüğüm...
Benimki daha temiz olabilir belki böyle hani şey açısından kural kural
Ya tamam hadi sen ol sen.
Kim daha çok seyahat eder?
ben.
Tunay Torun kardeşim daha on gün önce Dubai'deydi. Yani maşallah çok sevmeyi, gezmeyi çok seviyor yani arkadaşımız.
Ne yapalım yılda biz biliyorsun ailem Almanya'da yurt dışında, e, eşimin ailesi de öyle.
Ha, benimkiler Bursa'da yaşıyor zaten, kapı komşuyuz. Alt üstte oturuyoruz.
Yok ama biz tamam da ama biz biz bayağı yol mesafe yani mesafe var bayağı gitmemiz gerekiyor.
Bizimkiler de uzakta abi. He.
Sen gidersen bir saat bir buçuk saat sonra oradasın değil mi uçakla?
Yani.
Biz üç saat. Şimdi mesela dediğin gibi izne gittik.
Orada bir beş altı saat uçakla.
Kıyas ettiğin sayılara, yaşla şeylere bak ya, saatlere. Bir buçuk saat, üç saat. E ne, ne var arada?
E yine var.
E bir buçuk saatten ne olacak? Öleceksin mi abi?
Sonuçta sorumuz kim daha çok seyahat eder?
Yani hep haklı çıkmak istiyor.
<laughs>
Böyle bir şey olur mu ya? Bakın. Bakın. <laughs> Hadi devam.
Evet. Son kıyasımız bu. Kim daha çok saçıyla uğraşır? Bu sorunun cevabını ikimiz de biliyoruz. Hepimiz biliyoruz.
E, şimdi ben diyeceğim. Niye? Çünkü bir kere saçı yok. Yani kısa.
Uzatmayı sevmiyorum.
Benim olsaydı vardı uzun saçım, ben yine uğraşmıyordum ki.
Ama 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 ne?
Hatta seyirciler bana seyirciler bana hatta şaka yapıyor.
Bir ara Muhammed Salah gibi dolaşıyordum.
He he, yarısı belli bir kırım Muhammed Salah dedi.
Bağlıyordu, şey yapıyordu, bant, mant, her şey yapıyordu.
Be, bak Muhammed <laughs>
Ben Kasımpaşa zamanında çok yapıyordum. Mesela uzun saçım vardı.
ya
Ama şimdi sürekli yani böyle geziyorum. Ya kestiriyorum falan, tamam biraz uzun ama çok fazla uğraşmıyorum ya.
sen
Ama Barış abiyle kıyaslayınca.
Ya çünkü saç yok ya uğraşacak.
ben hiç ben sıfır. Yok abi, benim saçlarım uzunken de uğraşmıyordum. Lüle lüle oluyordu benim saçlarım.
Niye bana hep anlatıyordun saçların böyleydi, şöyleydi, bağlıyordum cart curt.
O eskiden abi, Bursa'ya gelmeden de o.
Ya o zaman ben zaten ben dedim bak.
Tamam, sen zaten her şeyde sensin zaten.
Ama <laughs> zaten her şeyde benim ya.
Sevgili seyirciler, her şeyde Tunay Torun gördünüz.
Yani.
Yani ego başladı.
<laughs>
Egodan kibire geçtik. Oradan arabaya geçtik. Her şeyi en iyi Tunay biliyor. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Evet, son sorumuzdu. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Yolların Sesi Seger sundu.